Adet ağrısı, diğer adıyla dismenore, üreme çağındaki kadınlarda görülen, yaygın izlenen, yaşam kalitesini bozan ciddi bir sağlık problemidir. Üreme çağındaki kadınların %50-60'ında izlenir. Bunların yaklaşık %15'inde ciddi seyirde ağrı hissettikleri için tedavi almaları gerekir. Bu ağrı nasıl görülebilir? Genelde alt kasık bölgesinde bacaklara yayılabilir, bele yayılabilir. Bulantı, kusma, baş ağrısı, ishal gibi belirtiler de eşlik edebilir. Adet ağrısıyla gelen hastada tedaviye başlamadan önce primer ya da sekonder ayrımını yapmamız lazım. Bu ne demek? Primer dismenore adet gördüğü ilk yıllarda başlar ve yıllar içerisinde adet ağrısının seyrinde bir değişiklik olmaz. Altta yatan herhangi bir problem, hastalık yoktur primer dismenorede. Sekonder dismenore dediğimiz adet sancısında genelde başlangıç yaşı 25 yaş üzeridir ve hastanın ağrı tarifi genelde yıllar içerisinde giderek şiddetinin arttığı yönündedir. O zaman altta yatan bir hastalıktan şüpheleniriz. Bunlar neler olabilir? Endometriozis olabilir. Yumurtalıklarda yerleşen kist, kitle buna sebep olabilir. Rahim duvarındaki bir miyom, polip adet ağrısının başlamasına sebep olabilir. Kontrasepsiyon amaçlı kullandığımız bir spiralin yer değiştirmesi adet ağrısının başlamasına sebep olabilir. Tedaviye karar verdiğimizde primer ve sekonder ayrımını yaptık. Eğer sekonder dismenore ise altta yatan sebebe yönelik tedaviyi planlamamız lazım. Peki altta yatan herhangi bir problem yok. Primer dismenore tanısı koyduk. O zaman tedavimizde 3 aşamalı, 3 şekilde tedaviyi planlıyoruz. Birinci aşamamız non-farmakolojik yöntemlerdir. Bunlar nedir? Öncelikle hastalarımıza tamamlayıcı tıp uygulamalarından akupunkturu önerebiliriz. Akupunktur özellikle uyguladığımız hastalarda 8 seanstan oluşan, 8-10 seanstan oluşan bir kürlük tedaviyle %50'nin üzerindeki hastada ilaçlar kadar en az etkili bulunmuştur. Eğer etkinliğini gördüysek hastada genellikle seans aralıklarını açarak birkaç ay daha tedaviyi sürdürmekteyiz. Bunun dışında adet ağrısıyla geldi ve primer, altta yatan bir problem yok. Hastalara bazı beslenme önerilerinde bulunmak ağrıyı azaltmak açısından etkili olabilir. Mesela yağlı tüketmemesi, fazla tuzlu yememesi özellikle adet döneminde, E vitamini, B1, B6 vitamini Ve omega içeren besinleri fazla tüketmesi ağrı miktarını, hissettiği ağrı şiddetini azaltacaktır. Bunun dışında özellikle bacaklara, ayaklara sıcak uygulamak, alt karın bölgesine ısı uygulamak adet ağrısı hissini azaltacaktır. Özellikle sıcak uygulama ilaçlar kadar etkin bulunmuştur. Bir sonraki adımımız, eğer bunlardan fayda görmediyse hastamıza ilaç tedavisi önerebiliriz. İlaçlar iki şekilde olabilir. Ağrı kesiciler ya da hormon ilaçları. Ağrı kesiciler nedir? Non-steroidal antiinflamatuar dediğimiz ağrı kesiciler. Özellikle hastamız gebelik düşünüyorsa ağrı kesiciler ilk tercihimiz olabilir ya da hormon kullanmak istemeyen hastalarda tercih edebiliriz. Adet döneminde başlar ve ağrıları olduğu sürece 2-3 gün bu ilaçları kullanırlar. İkinci tercihimiz hormon ilaçları. Genellikle gebelik düşünmüyorsa hasta hem gebelikten korunmak için hem de ağrılarını azaltmak için etkili bir yöntemdir. Bu doğum kontrol hapları şeklinde olabilir ya da hormon içeren spiraller bu ağrıları azaltmak için etkilidir. En son basamak cerrahidir. Ama bu tabii ki en son seçeneğimiz olarak kalmalı. Çünkü burada yaptığımız uterustan gelen ağrıyı hissetmemizi sağlayan sinir uçlarını transeksiyon ya da ablazyon dediğimiz yöntemle tahrip ediyoruz. Bu da laparoskopik gerçekleştirilen bir tedavi yöntemidir.